Neden bazı insanlar mallarını, mülklerini vakfediyorlar da şu malım, şu binam Müslümanların hizmetine vakf olsun, mektep olsun, kurs olsun diye mallarını vakfediyorlar da niye bir takım kahramanlar da çıkıp ben de canımı Allah'a vakfediyorum demiyor? Canı Allah vermedi mi? Malı Allah vermedi mi? İnsan canını Allah'a vakfederse bu ölmek mi demek? Hayır. Bundan sonraki hayatında Allah'ın rızası için iş yapmak demek. Vakıf insan olmak, İslam dininin vakfı olmak, İslam dini için hizmet etmek demek. Ne olur insan hayatını Allah'ın dinine vakfetse? Parasız insanlar bahane buluyor. Benim param yok ki bina yapayım, cami yapayım da vakfediyorum, vakfedeyim. Peki canın yok mu? Canın da mı yok? Canın mı çıktı? Sen de canını vakfet. Hizmet de bir vakıf. Sen de Allah'ın dinine hizmet et. Sabahtan akşama ben de Allah'ın dininin memuruyum de, sen de Allah'ın dininin memuriyetine git, sen de orada çalış. Çok mu zor? Belediyeye çalışmak kolay da, demir yoluna çalışmak kolay da, hava yoluna, kara yoluna çalışmak kolay da, boş yola, dünya yoluna çalışmak kolay da, cennet yoluna, Allah yoluna çalışmak, memuriyet çok mu zor? Değil. Çok kolay, çok güzel, çok şerefli. Allah bizi gaflet uykusundan uyarsın, gerçekleri görmeyi nasip etsin, hakkı görüp yapmayı nasip etsin, batılı görüp kaçınmayı nasip etsin, ömrünü rızasına uygun geçirmemizi nasip etsin, dini mübine, dini mübini İslam'a güzel hizmetler etmeyi nasip eylesin. Hepinize sevgiler ve saygılar sunarım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.